Hadis inkarcısı mısınız? Muhammed Aleyhisselam'ın sözlerine hadis denir, uygulamalarına da. Şimdi Kur'an-ı Kerim'den Muhammed Aleyhisselam'ın çıkardığı çözümler birer hadis olarak adlandırılır. O çözümler Kur'an'ın açıklama metoduna göre elde edilmiş çözümlerdir. Allah Muhammed Aleyhisselam'a o açıklama metodunu Cebrail vasıtasıyla öğretmiş ve o da ashaba öğretmiş ve onlardan bir ekiple kendine sorulan sorulara cevaplar vermiştir. İşte o cevaplar hadistir. Ama o hadisler acaba doğru mu değil mi? Bize gelene kadar bir takım yanlış anlamalar olabilir. Ondan dolayı biz ilgili ayetler ışığında o gelen hadisleri inceliyoruz. O konuyla ilgili bütün ayetleri Kur'an-ı Kerim'in Fussilet Suresinin 3. ayetinin bize vermiş olduğu emir gereği bir ekip halinde inceliyoruz. Eğer ayetlere uygun görüyorsak, yani ayetlerden çıkarılmış doğru hükümler olarak görüyorsak baş üstünde deyip onu alıp uyguluyoruz. Ama ayetlere aykırı bir şey gördüğümüz zaman kabul etmiyoruz. Zaten bize bunu söyleyen Muhammed Aleyhisselam bile olsa onu da bu şekilde denetleme görevimizin olduğunu Allahü Teala Mümtehine Suresinin 12. ayetinde bildiriyor.